Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boralo karakterlerine benzeme serisini devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, Keon'da kalmıştık. E, bu on beş kırk beşte demiştim ki eğilince şimşek komutunu vereceğim. Evet, vereceğim şimdi. Eğil, eğilince, eğilince el hareketi arkadaşlar. Bu kaldırma. Eğilince el hareketi kaldırma arkadaşlar. Bu yüzde yüz çalışır. Bu komut buydu. Eğil, eğilince şimşek bu. Bu da eğilince şimşek el hareketi indirme. Ee, şu da kaldırma. Bu da şimşek. Arkadaşlar hemen şunları bir aktifleştirelim. Aktif. Sesini biraz kısıyorum. Heh, arkadaşlar bakın oluyor. Siz elinize böyle bir Kevin kılıç alın, daha iyi olur. Gördünüz mü? Böyle daha iyi olur. Daha mükemmel bir görüntü oluşur böyle. Mesela siz hemen eğilince böyle yapıyorsunuz ya. Kılıcı elinizden kaldırdığınız gibi hemen eğilmeyi bırakın. Ama ikisi biraz. Siz daha uzun yapabilirsiniz. Dur, ona gecikmeleri de söylemedik size. Eğilince hareketin ona gecikmesi on olacak. Eğilince hareketi indirmenin de ona gecikmesi dokuz olacak. Bunun üç. Arkadaşlar siz sıfır yaparsanız oyun direktman gidiyor. Arkadaşlar bu komutu ver, verdim K N on beş kırk beş olarak. Ee, eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar eğer bu K N on beş kırk beş Sword'u nasıl aldığımı merak ediyorsanız tabii ki de Örs'le adlandırdım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.